Oluyor mu?
Bakıyorum şu anda. Şöyle çevirirsem. Evet, şu anda Mustafa'yı görüyorum. Nazarı.
Ama oturacaklar.
Tamam. Tamam tamam.
Yere oturun bakayım bir.
Çorapla yere mi basıyorsunuz?
Evet.
Evet.
Terlik ıslanmasın.
Sıkıntı yok. Hepinizi alıyor şu anda. Bu tarafa Hümeyra'dan bu tarafa fazla geçmeyin.
Otur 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 bakayım.
Evet. Toparlanın arkadaşlar.
Geç.
Bu şey Büyükten küçüğe önemli değil.
Büyükten küçüğe. Her büyükten küçüğe.
Tamam, büyükten küçüğe oturalım.
Büyükten küçüğe.
Tamam.
Emin ol.
Tartışmayın. Mustafa biraz kay.
Herkes gözüküyor
Ya sen az bir şey kamerayı çevirsene.
Tamam, hayır hayır.
Tamam mı?
Tamam.
Yüksek sesle okuyorsun. Bir kişi okuyor.
Düzgün otur, düzgün otur. Biraz ara olsun da birbirimizi Bekleyin, bekleyin, bekleyin.
Ay bacağım uçtu şimdi.
Sevgili arkadaşlar, birçok DM aldım. Bana dediler ki bazı akımları siz yapmayınca olmuyor, merak ediyoruz. O yüzden su koyma ya da soru sorma akımına biz de kapıldık. Bakın bakalım çocuklarla nasıl bir macera yaşıyoruz.
Evet arkadaşlar, yarışmamız başlıyor. En fazla kim ıslanacak yarışması.
<laughs>
Şimdi hepiniz niyetli olduğunuz için mümkün mertebe suyu içmemeye çalışın. Akım bitecek diye korkumuzdan dolayı Ramazan'ın içine aldık akımı.
Arkadaşlar çocukları kafasını suya sokmaktansa ve o kadar leğenim olmadığı için biz başka türlü yapacağız akımı. Kızlar hazır mısınız çocuklar?
Hazır mısınız?
Evet.
Hazır mısın?
Mustafa hazır mısın?
Evet.
Evet, ilk sorumuz. Kim okulu daha çok sever?
Kim okulu daha çok sever?
Kimin dersleri daha iyi?
Oo tamam. <laughs> Çok güzel, çok güzel.
Gezmeyi en çok kim sever?
Oo.
En yaramaz hanginiz?
Bunu ben gidiyorum.
Kim ev işlerine daha çok yardım eder?
Etmeseydin.
Kim mutfakta olmayı
Bir dakika, bir dakika. Ev işlerine daha çok yardım ederi geçtik.
Kim mutfakta olmayı daha çok sever?
Bahçe işlerini unuttum.
Kim bahçe işlerinde en çok yardım eder?
Ben değilim bu.
Ödüm koptu.
Kim bakımına daha çok düşkündür? Kim daha çok para harcar?
Oo. Dondu.
Kim rahatına en çok düşkündür?
Ya çok üzüldüm.
En duygusal kimdir?
Ben değilim, ben değilim.
Ben demiştim.
Sözde bu soruları Deniz kendisi hazırladı değil mi?
Ben yapmadım.
Hayır, ben hazırladım.
Ya.
Babaanne ve dedesine en çok kim düşkündür?
Keşke olmasa.
Buna da atın ya.
Kim kitap okumayı daha çok sever?
Ben sevmem, ben sevmem, ben kazanırım.
Ben değilim.
Bu soruları kim hazırladı?
Ben sevmem. Annemden yardım aldım. Ben çok dondum.
Kim resim yapmayı çok sever?
Öyle soru mu var? Öyle bir soru yoktu.
En duygusal kim?
Onu geç.
Onu geçtik ya.
Geçtik.
Onu geçtik ya. Ben değilim ki duygusal.
Onu geçmiş.
Kim kitap okumayı daha çok sever?
Onu geçtik.
Geçtik mi? Nerede kaldık o zaman? Sence hangisinin sevgilisi var? Ben şüpheliyim. Kim en çok film izler?
Ben değil.
Ya. Anne benim aklıma niye takmıyor?
Ben izlemiyorum.
Ben
Kim daha çok ders çalışır?
Ders ne be?
Ben
Kim daha girişken? Kim en çok uyumayı sever?
Evet. Ah.
Kim en çok telefonla ilgilenir?
Ya geç.
Kim en çok telefon? Kim en çok? Ne yazdınız buraya? En çok hangisini seviyorsun?
Anne yardım yok.
Gök şöyle.
Benim şey...
Böylece bu akımın da sonuna geldik. Şimdi çocuklar <laughs> üzerlerini değiştirmeye gidiyorlar. Kendinize iyi bakın.
Harikasınız.
Hoşça kalın.
Hadi duş almaya.
Hayırlı Ramazanlar.
Hayır, duş almayın. Sadece üstünüzü kurulayın. Hadi bakalım.
Abla abla. Ben kurutma makinesinin içine giriyorum.
Kalk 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 kalk.
Mustafa eve öyle girme.
Hanginin sevgilisi var lan?
Bunun ılık olması gerekiyordu. Hayır, ben dedim, anneme dedim soğuk yapacağım dedim.
Balık değil. Ay ben.
Kızlar.
Merhaba.
<laughs>
Aa çok soğuk. Aa rüzgar esiyor. Arkadan.
Hani hava çok sıcaktı? Hani havuzu kurmamı istiyordunuz?
O biraz daha sabah 12-13.
İyi misiniz?
Hayır, ıslanmadan önce.
<laughs> Hadi bakalım kalkın. Babanız kapıda bekliyor elinde havlularla. Hümeyra. <laughs>